Herkese merhaba, ben Şenol. Subnautica'nın Below Zero'nun yeni bölümüne hoş geldiniz. Sonunda hazırlıklara ayarladım. Ya ilk başta girdim. Su farmladım. Sonra sağlık zavazingosundan farmladım biraz. <laughs> Ondan sonra tekrar susadım. <laughs> Tekrar su farmladım. Yani var ya, bitmiyor suyu. Dedim depolayayım artık, yeter. Yani bir farm yapıyorum. Yetmiyor abi, cayır cayır gidiyor ya. Su gitme miktarı biraz fazla mı olmuş? Ne olmuş? Acıkmıyorsun doğru düzgün ama deli gibi su gidiyor ya. Demek ki su... Aslında su içinde çok yüzersem daha çok susama muhtemel diyeceğim de yani. Sonunda su yutmuyor ya abi bu. Değil mi yani? Şimdi lazım olan malzemeler tekrar bir kontrol edeyim. İlk başta şunu yapacağız dedik. Deniz tırı yetiştirici bir tane, tamam ona. Buna iki tane gerekiyor. O zaman bir dakika. Kaç oldu? 2, 1 toplam 3 tane lazım yani. He tamam, burada. 3, 8, 3, eyvallah. Yapmışım zaten, yapmışım. Kafam karıştı bir an ya. O pil lazım. Şu da mı lazımdı? Kontrol ediyorum hemen. Yes. 3 kurşun, güçlendirilmiş, güçlü pil, güçlü çelik. Öbürü de var. O da var. Hepsi var. Bende fazladan kurşun var. 1, 2, 3. Evet, buyuracağım. Tamamız galiba. Bir de su çaktım mı tamamdır. Hadi bismillah. İlk başta modülü yapayım. Şunların kıçına takayım. Çünkü öbürünü en son takacağım için. Oy uzadı da uzadı. Vallahi bu var ya, iyice oraya takarım. Çok uzun oldu ya bu. Yani gidilmez abi bununla bir yere. O şey olmadan olmaz yani. Bir tane beygir zavazingosu var ya, onu bulamadım ki işte. Parçaları falan daha hiç araştırmadım, bakmadım. Sürekli söyleyen var, şurayı araştır, burada gösteriyor, orada gösteriyor. Wikisinde zaten söylüyor abi hangi bölgelerde, bölgeler nerede vesaire. Yani çok takılırsam bakarım da şu anlık hala boşta kalmadım yani. Sürekli bir şey yapıyorum. Ne zaman boşta kalırım? Eyvallah. Bakarız. Mr. Depolama modülü mü? Hadi buyur. 5 tane modül var ha burada. Ya şunu yapamıyorum. Bir şeyler yetiştirmek için deniz tırına eklenebilir. Eklenebilir de nerede yapılır hocam? Normalde bütün deniz tırı parçalarını burada yaptım. Deniz tırı uyku modülü yaptık. Soru işareti soranlar oluyor, göstereyim de. Deniz tırı depolama modülü yaptık. Deniz tırı akvaryum modülü yaptık. Deniz tırı demirleme modülü yaptık. Deniz tırı üretici modülü. Her boku yaptık. Altıncısı yok. Üşüyor mu bu kız? Ne oldu ya buna? Suda ısınıp dışarıda nasıl üşürsün sen ya? Su sıcak mı yani?
Vallahi ilginç. Ne diyeyim bilemedim. Bayağı sıcak su demek. Dışarısı soğuk. He, patladık. Ulan hiç de aklıma gelmedi burada olmama ihtimali. Ne bileyim ben. Neyse şeyi yapalım. Subanı yapalım. Bilmiyorum. Ona bir bakmam lazım. Subanı yapayım, bir yerleştireyim 2 saniye ona bak. İki de bakarım mesela. Tıkandık. Bahsettiğim buydu mesela. Yalnız bu nereye kadar düşecek? Aşağısı ne durumda hiç kontrol etmedim. Ha iyi, tamam. Taş gibi de oturdu lan. Neyse o modülleri şimdi takmayayım. Arkasına nasıl oturuyor ona bakmak istiyorum da.
Welcome aboard, Captain.
Osman abi. Aa, busunu bayağı sağlam yapmışlar bunun. Oo, busunu upgrade demişler abi. Baksana. Oha lan. Bayağı bayağı yapmışlar modülü. Yanına gelince beni tutar mısın şu anda? Yok, tutmasın tabii doğal olarak. Muhtemelen kıçına takınca. Ana ve bakalım da çalışıyor mu çalışmıyor mu? Ne olur ne olmaz. Çok artistik de yapmaya gerek yok. Hop çıktı. Ha bir dakika, güç olmadan hiç tutmayabilir. Önü bağlı değil ya. Vallahi açık ve net. Bir depo bir şey alıp gidesim var yani. Hani 3 parça. Hoş arkasına ama o hıyarı takınca her türlü ağırlaşacak diye tahmin ediyorum ya. Hop. Şeyle yaparım ya onu. Kendini mi getiriyorsun? Hop. Bak ya. İçeri sokuyor ilk başta sonra. Şimdi geri geri mi? Şöyle. Vallahi arka. Anam. <laughs> Önden bağlamayabilir zaten ya. Çık bakayım. Şimdi bu. Aha. 400 metreye kadar gidebiliyor. Abi ilk başta 700'de başlamıyor muydu bu ya? 700 mü? Kaçta başlıyordu hatırlamıyorum ben. Geliştirme modülü. Ellere takıyorsun. 4 tane de modül takıyorsun. Suban giysisi.
Bakmam lazım. Hala balık topluyor. Adam manyak gibi balık topluyor ya. Ne kadar seri balık topluyor. Fıçıcık fıçıcık fıçıcık. Sürekli balık topluyor. Ha, dur. Bende suban giysin herhangi bir upgrade'i var mı ya? Suban çekme etme var. Roket bunlar kol. Bunu yapamıyoruz. Suban giysi ısı reaktörü var. Kardeşim ısı reaktörünü çalışması için ısıtman bir yere gitmemiz lazım. Onun için de bir dakika ya. Bunu kimi direkt oluyordu lan ona? İkinci deniz sırrı derinlik abi. 150 metre sıkıntı yok. Bununki farklı olması lazım ama ilk başta da 400 metre olmaması lazım yani. Yok canım. Hey. Oh. Aklım gitti lan bir an. Vallahi aklım. Hoş niye aklım gidiyorsa bilmiyorum. Yenisini yaparım ya. Ha, bir bakayım ben ona. Arkadaş iyi ki wiki de var dedim ha. Şu anda yapmaya çalıştığımız modül gözükmüyor. Ekstra bir tane daha modül var. Ama o da teleport yapan modül. <laughs> Yani 6 tane modül var. Bizde 5 tanesi var. 6.'sı bizde olan değil. Yani orada gözüken çok acayip, çok karıştı olay. Bunun maksimum derinliği veyahut da ekstra upgrade'i falan da gözükmüyor orada. Ah, sağlık olsun, sağlık olsun. Aklımda bir plan daha vardı zaten. Onu şu anda şişettiririm. Hemen şuradan yapıştırıveriyorum. Anam suyun yok. Şu tarafa doğru bir tane şey düştü. 1400 metrede. Bizim tilki 1370 metrede. Orada biraz kafam karıştı zaten. Yani 1300 metrede bizim tilki varken 1400 metreye nasıl düşüyor? Su yok orada, kara var. Belli ki karaya bir şeyler düştü. Şunu da sürekli soran oluyor zaten. Kar tilkisi zıplama modülü abi. Hop. Niye de benim bu kadar malzeme kaldı? Hiçbir fikrim yok. Neyse. İlk başta şunu bir yapıştıralım. Bu bir. Kar tilkisinin zıplaması için ne kadar zıplıyor ben de merak ediyorum. Ne işe yarıyor, nedir ne değildir. Silikon kablo... Ver. Silikon. Kaç tane dedi orada? Lan dur, neye bakıyorum? Bir taneymiş. Neyse sorun değil. Ha bir de kumandasını yapacağız bunun.
Bakır tel, titanyum. Titanyum kaldı mı üstümde? Yok. Titanyum. Bakır tel. Her şeyimiz hazır. Ben hazır. Şimdi tilkinin zıplamasına bakacağız. Artı penguende bazı değişik muhabbeti var. Ya benim hatırladığım kadarıyla fotoğraf çekiyordu. Bazı yerlere giriyordu falan. Çok bir yere de girmemiştik. Bazı gizli yerlerde ekstra bir şeyler olduğunu söylüyorlardı. Çok fazla yani aman aman bir şey olacağını düşünmediğim için <laughs> çok fazla böyle bütün deliklere girmeye çalışacağımı sanmıyorum. Bir iki yeri dolaşırız orada. Nerelere girebiliyor bakarız. Hazırız o zaman. Hazırız derken depola kardeşim. Oradan buraya en fazla kürk getireceğiz. Hoş kürklerin boyutu da büyükse var ya biraz yer alır ya. Dayak yiyebiliriz. En kötü suları yemeği falan yeriz. İyiyiz. Modülün arkasını almayı düşünmüyorum abi şu an. Hiçbir işimize...
Welcome aboard, Captain.
Çünkü modülü yakınımda götüremeyeceğim. Depolama alanını bile götürsem ne işe yarayacak? Yanımda götüremeyeceğim. Neredeyse yarı yolu yüzüyorum ya. Tek pilim var. O sıkıntı olabilir. O sıkıntı olabilir. Neyse tek pili kapıyorum ben abi. Oraya yardırıyorum. Zaten gidiş yolunu biliyorsunuz. Yarı yolda park ediyoruz. Ahtapotların... Deniz anası ahtapot. Deniz botu işte öyle bir şey yani. Onların arasından sıyrılıp oraya kaynayacağım. Ben tamamen unuttum. Buna derinlik modülü koyduk abi. Aradan sıyrıla sıyrıla geldim. Hoş dokunsam bunlara ne oluyor onu da bilmiyorum ha. Hala bilmiyorum yani. Ha, bizim abi buraya park ettik. Zıplamayı test edelim bakalım. Ah. <laughs> Nerene sokuvereceğim bunu? Ha şurası. Lan. Tamam şöyle bir çık kanki. Lan lan lan. Hocam. Onun üstünde değildim. Gelmiyorsun değil mi? Kolpa yapma. Onun üstünde değildim. Bir dakika, onu çantama mı alabiliyorum? Oy bu tamamen yeni bu. Yani veyahut da ben dikkat etmedim. Ne diyorsun ya? Geliştirme. Bir tane delik var zaten. Ona da bunu sokuveriyor. Bu kadar hepsi.
Basılı mı tutuyoruz? Ha. Ne oldu lan? Oğlum götüm donuyor zaten, dur ya. Alıp alıp durma şunu benden. Ön. Sağdaki hızımız zıplama neyi gösteriyor? Ha bu kadar. Çist yapıyor. Bir tık zıplıyor işte. Allah canını almaya. Ben ne bileyim. Allah. Zaten uçan bir şey ya, böyle fizana kadar zıplar diyordum. Hoş belli pozisyonlarda daha fazla da zıplayabilir. Ayrı konu ama. Nereye geldik ya biz? Buraya ne girdim? Şuna gideceğim. Suda mı lan o? Suda olmaması lazım ya. Giderken de şeylere bakacağız. Kafamızı sokabileceğimiz delik var mı? Haliyle sonra da ulan inşallah direkt parçalamazlar benim Zavazingo'yu ya. Nereye gitti lan? Şimdi gösteriyordu burada. Suda falan. Allah Allah. Abi şimdi göstermiyor muydu burada ya? Alemdar. Şurada gördüm. Şuradayken paraşüt gözüküyordu abi. Bundayken mi gözükmüyor acaba? Kör mü oldum ben yine ya? Aha. 100 metrenin altına inince gözükmüyor. He, tam şu noktada gözüküyor. Nerede ki abi? Biz bunu lootladık mı ya? Karşı. Buradan bahsetmiyor değil mi? 100 metre değil bu. Şurada galiba. Ya Allah'ın manyak karısı, niye sen bunu buraya attın ki yani su varken mesela? Öyle de bir durum var şimdi yani. İnsan soruyor. Acaba bunu niye buraya attı? Deli midir nedir? İyon pille.
Signal location uploaded to PDA.
Aman abi ısınayım ben. Oh. Signal location upload to PDA. Hangi signal location? Neden bahsediyor bu ya? Şu atıyor bize yardımı. Tamam onu anladım. Niye bana şimdi signal location dedi? Yani iyon pilini öğrendiğimin farkındayım. Ha, iyon küpüyle bunu yapıyorduk. Yalnız bunlar da ne gidiyor be kardeşim. Oo, iki tane bir tane büyük yapıyor. O kadar bende yok ki. Kaç tane var evde? 3 tane mi vardı? 4 tane varsa var ya of. 2. Bir dakika lan, şeye tek pil mi takıyorduk? Hatırlamıyorum kaç pil takıyorduk.
Bağırdı, duyamadım. Karanlık bir şey de belli olmuyor ki arkadaş. Yani oluyor da olmuyor gibi bir şey. Abi ulan işaretleyici getirmedim yanıma değil mi? Lanet olsun. Çok uzaklaşma. Bir karıştırdım, bir daha bulamıyorum burayı. Neyse şuraya gireyim. Burası girmelik bir yer değil mi? Pengueni sokacak delik arıyorum. Çünkü canavar yiyebilir abi pengueni. Öyle bir şeyler hatırlıyorum. Ne kadar aha. Ne kadar doğru bilinmez. Şunu şittir. Tamam. At abi bunu. Niye atamıyorum? Kumandayla mı yapıyorduk o işi? Casus penguen kumandası. Tamam. Allah Allah. Direkt böyle yere mi at? Allah canını almıyor. Lan yanlış yaptım, dur. Şuraya at. Nasıl kullanacağımı da unutmuşum arkadaş. Casus penguen kumandası. Heh. Oh be, şükür.
Ready for my assignment.
Ready for my assignment. Bu pozmoz veriyordu bu karı ya. E ile çık, Q ile Q tuşuna basılı tut, yok et. Niye lan? Tuşlar.
The stakeout begins. The stakeout begins.
Ulan onun seni çekmeyeceğiz. Şunu çekeceğiz. Pozlar veriyordu böyle.
Cheese.
Cheese. Değiştiriyordum. Tekrar bakıyordum. Farklı pozlar veriyordu. <laughs>
Excellent shot.
Tamam, bunları zaten göstermiştim. Görmeyenler için tekrar göstereyim.
Cheese.
Buyurun abi. Böyle birkaç pozu var. Ablanın. Poz verip verip duruyor. Bomba imha ekibi anasını satayım. Sanki buraya zaten girilebiliyormuş gibi bir his var içimde ama. Ne var burada? PDA. Taba basamıyorum şu anda, bakamıyorum. Zzzz. Buralarda bir şey yok. Şey vardı galiba ya. Belli bir mesafesi yok muydu bunun ya? Bak, sinyal bozulmaya başladı. Burada başka loot yok galiba. Bir tane PDA aldık.
Burası devam ediyor da abi gitmem bozulsun istemiyorum şimdi. Zırt diye bir kesilecek. Yok abi orası kapalı zaten. Çık geri, çık geri, çık geri. Şimdi tekrar eve git. Tekrar bundan bir tane daha yap. Oho, canavardan da örnek almaya teşebbüs etmem lazım en azından. Alamasam bile sıkıntı yok. Teşebbüs etmem lazım. O tamamen yeni. Onu hiç görmedim ben. Bunun gibi bir iki delik daha bulsam ama şu PD'ye bir bakayım ilk başta. İster misin görevle alakalı bir şey versin? Ana görevle alakalı bir şey buraya sokacaklarını sanmıyorum. Çok alakasız olur. Ya bakayım. PDA'ye indirilen veri, Altera, buzul araştırma günlükleri, incelemeler buzun hızlıca oluştuğunu göstermektedir. Sonuçlar bu buz örneği içinde birçok yabancı mikroorganizmanın hapsolduğunu göstermiştir. Isı etkinliği buzu eritmesinden önce daha fazla araştırma yapılması gerekmektedir. Oldu. Fotoğraflar. Burada. Aslında geride vardı. Direkt bu aracın şeyinin yanında vardı. Onlara bir götüm götüm gideyim bakayım. Nerede? Allah. Bak işte şimdiden karıştırdım yolu. Şurada bir yerdeydi değil mi ya? Ha, tamam, sudan geçiyorsun. Bunu hatırlıyorum. Çuv. Ya bazı yerler var ya, zaten hızlı geçtiğin zaman zıplıyor gidiyordun oradan yani. Zıplama olayı zaten çok zayıf da. Şuradan mı geldim, oradan? Buradan gidiş var mı ki? Zaten oradan gidiş yok. Solumda bir yerimde kalacak. Buralarda başka delik hiç sanmıyorum. Bu abi, aha. Ters taraftan çıktım. Sen beni gördün mü şimdi? Ne yaptı lan o? Çocuklarını mı dövüyor? Şuradan ben geçebilirim değil mi? Geçersin de. Aa, bir şey yapmadılar. Tamam, orada araç orada kalsın, sıkıntı yok abi. Vallahi sıkıntı yok.
Agent online.
Sakin. Alamadım değil mi? Öyle değil mi lan? Çocuklarından birini mi çalacağım? Aha. Kaç tane alacağım? Şu an loot diyorum da.
Max capacity reached.
Max capacity istiyor. Seni de loot değil mi? Aa, sağ altta 4 var. Şimdi fark ettim. Kaç tane gerekiyordu? Depoyu aç. Çıt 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 çıt. İyi, tek var. Kürk kıyafeti. Heh. 2 bir tanesine, 1 bir tanesine, 1 bir tanesine. 4 tane tamamız o zaman. Değil mi? Lif örgüsü yerin yanına. Şimdi 2, 1, 1. Toplamda 4 tane kürk. Okey. Kap. Hocam. Görüşürük. Şunu şuraya takarım ben. Arrivederci. Ağzını yüzüne. Hayır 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 hayır. Cici çık. Çocuk. Güzel çocuk. Cici çocuk. Aa, çökeltimi götürmedi yalnız ha. Bu yaratığın yediği daha fazlaydı. Yani bence gayet tamamız. Mutluyuz. Ben gidiyorum eve ya. Evim evim güzel evim. Ne gerekiyordu buna ekstra? Lif. Burada yapıyoruz değil mi bunu ya? Bir sıkıntı olmasın da. Tekrar bir kontrol edeyim sonra hayal kırıklığı uğruyor mu? Lif örgüsü. Evet, iki tane mi var sadece? Ups. Ya olduğuna neredeyse emindim ben be. Zaten iki tane buna gidiyor. Ya bunlarla suyun altında. Bir saniye ya. Şuraya giydik. Buraya giydik. Kafalık. Şunu bir yapalım. Sürekli giyemeyeceğim o zaman ben bunu. Yani bunda şey yoktu. Normal kıyafet hiç yoktu yani. Below Zero'da yok. Şey değil miydi ya bu çiçeğin uzun sarmaşığın meyvesi. Yok, sarmaşığın kendisi. Meyvesi silikon kauçuğu. Kendisi. Harbi mi ya? Kolay. Kaç tane lazım? Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Kıyafetler için şimdi kafalıkla eldiven yok. Birer tane lif örgüsü lazım. Onlar için de 4 tane. Onlar 4 slot yer tut. 4 slot, 6 slot, hatırlamıyorum ki ya. Çok hatırlamaya da gerek yok zaten. Şurası ya hemen.
Hani kesmeye bile gerek yok yani. O kadar yakın. Aa burası. Birkaç tanesini soydum ya daha yeni. Bir, iki. Ver bir tane daha. Tamam. Benim bahçe ya bu. Bunlardan ekebilir miyim lan acaba? Ekiliyor muydu bunlardan? Hiç bilmiyorum. Sonra bakarım. Buna neler ekiliyor falan. Buraya bir şeyler <laughs> ekeceğim sözde. He gide. Ya bu yüzden taşınabilirim de büyük bir bez yapasım da var. Gazlıyorlar zaten büyük bez yap falan filan diye de. Bilmiyorum abi bu daha ne kadar sürecek onu da emin değilim. Bu arada hani bir iki bir şey daha geldiğini biliyorum. Ki yapılamıyor da mesela hani sıkıntılar da var şimdi yarım oyunda bir şey yapacağım diye yola çıkıyorum. Yapamayınca da insan biraz tabii darlanıyor. Pek iyi olmuyor. Planlar suya düşüyor. Çok fazla vakit alabiliyor. Ki bunun peşine bir de Ark modlu cakma ihtimalim var. Oh, o zaten yemede yanında yat oluyor bizimkiler için. Şimdi herhangi bir şey yazmıyor değil mi? Bir şey denemek istiyorum. Hadi be. Hadi be dayı. Aa bir dakika. Dur, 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 dur. Hani burada atmıyor olabilirsin ama. Heh. Bezin içinde de bir halt atılmıyor. Aha. <laughs> Dur şöyle biraz uzak durayım da. Pet. Çıp, çıp, çıp.
Ready and waiting.
Ready and waiting. Woo.
Deploying camera.
Kendine ne çeviriyorsun ya? Hoba.
For science.
Basenler biraz büyük ablacığım. Spor yapmak lazım sana. Yes. Neyse. Aa bir dakika, ben böyle şey ettirebilirim.
Deploying camera.
Hoba. Dur güzel bir poz bulayım. <laughs> Ya ulan kardasın kakaya. Bozacağım motoru. Bakar mısın pozlara bak. İyidir bu. Evet, böyle de o kadar diyelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen beğendiğinize basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.